Tamam bekle, kurtaracağız birazdan seni.
Hacı orada ileride de şey balık tutan da var hacı.
İleride balık tutan.
Serkan.
Sıcak durumda olursa başka şekilde müdahaleye bakarız.
Çek bakayım olsun biraz ben.
Cumhuriyet'ten hızlı.
Sahilde zaten aile.
Sen de olay yerindesin işte ya.
Onlar hani daha iyi bilir de.
Alacak. He. Aynen aynen.
Botla alacaklar seni, tamam mı?
Sakin ol.
Sakin ol, sorun yok. Uygun bir yere yanaşmaya başla istersen.
Denizden tarafa doğru yanaş bak, kayanın öbür tarafına.
Sen bottan tarafa yaklaşmaya bak.
Öbür tarafa geç, öbür tarafa.
Muhammed. Bak. Bu taraftan konuşuyorum, sen şey yapma. Aynen şurada. Altta.
Yanaş yanaş gel. Taşa kadar gelin.
Neredesiniz ablası?
Bekle bekle bekle. Efendim Tolga? Yok yok. Geliyorum.
Hakkı müdürü sen mi? Geçiyor var mı?
Hakan müdür var.
Abi onlar o zaman belki başkomiser.
Hadi gemiye de binelim.
Annesi Diyarbakır'dan geldi.
Ona göre gemi
Komisere söyle lan. Annesi şey demişti şu beach park tarafında.
Ailesi yukarıda.
Telefonu var mı?
Buraya geldi, ben de.
Geçmiş olsun Yiğit.
Sağ ol.
Korktun mu?
Yok.
Çıkamadın mı geriye? Nasıl oldu?
Bakalım senin şunu alalım.
Ya zaten zar zor inmiştim.
Hı hı.
Burada böyle şey toprak kayması falan oluyordu. Orada böyle bir mağara keşfettim.
Orada mahsur kalmıştım sonra. O mağaradan inince aşağıya inmeyi başardım. Korkuyorduk. O yüzden geldik. Akrabaların yanına geldik.
Hı hı.
Sonra gezmeye gelmiştik plaza. Böyle.
Diyarbakır'da zarar gördü mü eviniz? Nasıl, depreme mi yakalandınız?
Evet. Bir sabah ben uyumamıştım. Sonra böyle annem içeri falan geldi. Dedi deprem oluyor. Daha zor dışarı çıkardılar. Benim uykum geliyordu, uyuyacaktım.
Hı hı.
Diyarbakır'dan geldim.
Hı hı.
Evimi ücretsiz uçak bileti bulduk.
Hı hı.
Sonra depremden buraya geldik. Sonra sahile gezmeye gittik. Benim de böyle huyum vardı. Tırmanma huyum vardı.
Hı hı.
Dedim şu alaya gideyim 2 dakika keşfedeyim. Sonra bir mağara vardı, oraya gidecektim. Oraya gidemedim. Şeyi gördüm. İşte o kurtarıldığım yeri gördüm.
Oraya indin.
Evet. Dedim çok güzel görünüyor, ineyim.
Hı hı.
Hatta inerken video falan çektim de telefonum kırıldı.
Sonra da çıkamadın mı oradan?
Yok. Zar zor inmiştim zaten.
Ama yine de siz tedbir amaçlı Antalya'ya mı geldin?
Evet.
Genel olarak fotoğraf çekiyor. Kim çekiyor? Siz misiniz? Öncesi çıkamadı. Sonra geriye doğru gittik.
Çayım soğumadan gidip alıp gelmiş.
İlçede neydi? Diyarbakır'da hangi mahalledeydi? İlçeden, ilçe mi?
Siz de Leyli.
Neresi? Abla geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Çekmeyin diyor da.
Ne, tamam.
Sıkıntı olmaz.